Ülkemizde yıllardır bir söyleşi vardır. Dünya rezervinin %75'i ülkemizde ama işlenemiyor diye. Oysa biz boru bugün saf haline getirmeyi, en son saflık derecesine kadar işlemeyi başardık. Şu elimde görmüş olduğunuz borun saf halidir. Borun başlangıç işleme hali ise sodyum pentaborattır. Biz sodyum pentaboratı da üretmeyi başardık. Sodyum pentaboratın kullanım alanları özellikle radyasyon geçişini durdurma özelliğinden dolayı betona katılma marifetiyle radyasyona maruz kalmayacak binalarda, çok yüksek katlı binalarda çimentonun dayanımını arttırma marifeti vardır. Nükleer tesislerde, röntgen ışınlarının röntgen binalarında radyasyonu emme özelliği vardır, geçirmeme özelliği vardır. Barajlarda, tünellerde, yüksek direnç istenilen yerlerde bor kullanılabilmektedir. Biz bunu bugün bunun patentini de almış durumdayız. Artık ülkemiz işlenmiş bor satma safhasına gelmiştir. Biz de bu konuda çalışmaları sürdürüyoruz. Büyük bir kullanımı alanı vardır. Bor da ülkemizde dünya rezervinin %75'ine sahibiz. Bizim amacımız bundan sonra borun daha da geniş kullanım alanlarını belirleyerek ona uygun malzemeler yaparak ülkemizdeki ham maddeyi dünya piyasasına daha da işlenmiş hale satmaktır.